Yani bir saat oldu yani ben yoğuralı bunu.
Biraz daha hızlandırmak istiyorsak ne yapacağız? Kışın? Yani 1 kilo una 700-800 gram su gibi arkadaşlar. Burada bir kültür arkadaşlar bu bölgede. Bilmiyorum sizin bölgelerde var mı fırın, mahalle fırınları? İmece usulü ek.
Un atma. Çok un olmaz. Hemen bir yağ şişesini getirir misin?
Sen niye yarım saat uğraşıyorsun?
Siz bunu yaparken ben içeri bir kontrol edeyim. İnşallah güzel.
Geç geç.
Ana dolu dolu çuvallarla çıktı. Düğün yapmışlar en son, süpürmeden bırakmışlar.
İçinde tutma da kürek yanmasın. Ekmeği atamayız.
Biraz da.
Pembe istiyorum, pembe.
Ben de ikisi de mavi. Gel küçük şu. Gel kara.
Zeynep bak bakayım.
Çabuk ölsün.
Şu arkaya doğru koysun.
Toparlayamıyorum.
Onlar hazır abi.
Ben gideyim.
Tamam.
Bizimkiler hepsini beraber.
Yarın gelecek. Her türlü gel.
Orada da var bak.
Diğer tarafta da var.
Var evet.
Değdirme yere, değdirme yere, değdirme yere.
Ha, bu olmuş.
Bak bu benim koyduğum.
Evet, bak bunun üstü şey.
Elindeydi diyor.
Hep beraber.
Bugün sınıf olarak hepimiz hamurla tanıştık. Bizim için çok farklı bir deneyim oldu. Nohuttan nasıl maya yapılacağını görmüş bulunduk bugün.
Köy fırınında farklı bir şekilde nasıl yapıldığını, ateşin de nasıl yakıldığını, hamurların nasıl ekmeğe döndüğünü gördük bugün. Hem de ayrı olarak Balıkesir yöresinin değişik lezzetlerinden biri olan pidesi, yani yağlı pidesini yaptık. Bizim için gastronomi bölümü öğrencileri için çok farklı ve güzeldi. Burada emeği geçen hocalarımıza, bize yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim.
Bugün hocalarımızla birlikte bölgemizin önemli köylerinden bir tanesi olan Dutluca Köyü'ne geldik. Burada büyüklerimizle birlikte yağlı pide yapımı ve ekşi mayalı ekmek yapımını öğrendik. Her aşamasında bulunduk. Daha sonrasında tattık ve oldukça lezzetliydi. Burada öğrendiğimiz bilgileri gelecek nesillere biz de aktarmak için elimizden geleni yapacağız.
Balıkesir Üniversitesi Burhaniye Uygulamalı Bilimler Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü öğrencilerimizle birlikte, hocalarımızla birlikte Dutluca Köyü'ndeyiz. Bölümümüz 2 yıl önce kuruldu ve bölgemizin yemek kültürüyle ilgili önemli değerlerini öğrencilerimize aktarmaya çalışıyoruz. Bugün de yağlı pide ve ekşi mayalı ekmek yapımını öğrencilerimize gösterdik. Gayet güzel bir şekilde bölgenin bu önemli değerlerinin ülke tanıtımı, Türk turizmi ve Türk mutfağı tanıtımında kullanmak üzere çalışmalarımıza devam ediyoruz. Uygulamalı Bilimler Fakültesi olarak gastronomi ve mutfak sanatları alanında da öğrencilerimizle birlikte bölgemize güç katıp Türkiye'yi doyuran şehir Balıkesir'e gastronomi alanında desteklerimizi vermeye devam edeceğiz.